Esselamu Aleyküm sevgili izleyenler. Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan'da yaşanan gelişmeler ve önemli başlıklarla karşınızda olacağız. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Çin'in yeni planı Türkleri lojmanları bulunan fabrika şehirlere taşımak. Çin'in organ yayını Tanrıdağ haberine göre Çin Komünist Partisi Doğu Türkistan'ın Kaşgar vilayeti Yerkent nahiyesinden başlayıp birçok bölgeyi çevreleyen Zerefşan Vadisi kıyılarında ikamet eden Uygur Türklerini Yerkent'e yakın Teklemakan Çöllüğü'nün ortasında yeni inşa edilen Yongan İttifak Sanayi Bölgesi'ne taşıdığı öğrenildi. Yerkent'in Kaçung, Koşiraf ve Damsi olmak üzere üç büyük köy ahalisi esirler boyu hayvancılıkla uğraşan ve öyle yaşamını sürdüren bin dokuz yüz on beş aileden toplam on bin iki yüz seksen beş kişiyi altmış askeri araçlı yoksulluktan kurtarma adı altında kurulan ve içerisinde çeşitli fabrikaların kooperatif, hastane, kreş, mahalle komitesi, alışveriş merkezi ve lokantaların lojman evlerinde bulunduğu insanların çalışma hayatıyla yaşamın iç içe olduğu Yongan İttifak Sanayi Bölgesi'ne topluca yerleştirildiği bildirildi. Çin makamları Teklemakan Çöllüğü'ne kurdukları yoksullara destek bölgesine taşıdığı Uygur Türklerinin sanayileşen yaşam şekliyle sözde ilkel yaşamdan ve fakirlikten kurtarılmasının hedeflendiğini iddia ederken, Yerkent Nahiyesi Memuri İşler internet sitesinde yeni kurulan sanayi bölgesinin yatırımcılara açık olduğu duyurulduğu belirtiliyor. Özgür Asya Radyosu'na konuşan Türkiye'ye iki bin on dördüncü yılı gelen Kaçon ve Damsili Uygur Türk'ü muhacirler, köylerindeki insanların transferleriyle ilgili olayın yoksullukla alakası olmadığı, tam aksine zengin ve çok verimli topraklara sahip, her ailenin kendine ait küçük büyükbaş hayvanlara sahip olduklarını belirtiyor. Gözlemciler, Pekin hükümetinin tarihten beri dağınık ve özgürcü geleneğine bağlı yaşayan ve tek uğraşları tarım hayvancılık olan Doğu Türkistanlıları yakın kontrol ve daha etkili asimile etmekle beraber dış dünyadan izole ederek köle gibi kullanmak için bir araya topladığını, resmi sayfalarında çıkardığı yatırımcı reklamlarından da anlaşılacağı üzere yeni bölgede fabrikaların yoğunlaşacağı, daha fazla Uygur Türklerinin ilerleyen dönemlerde benzeri bölgelere transferlerinin sıklıkla duyulacağı endişesi taşıdığını kaydederken, öte yandan köylülerden boşalan bölgelere Çinli yerleşimcileri yerleştirme planının olduğunu vurguladı.
Çin eyaletinden Aksu şehrine büyük yatırım. Çin'in Zhejiang eyaleti Aksu vilayetindeki otuzdan fazla endüstriyel projeye on beş milyar yuan yatırım yapacağı bildirildi. Çin'in yayın organı Xinhua haberine göre bu yıl Aksu şehri ile Zhejiang eyaletinin kardeş şehir protokolü imzalamasının onuncu yıl dönümü münasebetiyle iki taraf arasındaki işbirliğini pekiştirmek adına Aksu İli Sanayi Parkı, Finans Ticaret Merkezi ve Ceviz İşletmeciliği, Tekstil ve Hazır Giyim, Enerji Kaynağı ve beş G teknoloji altyapısı gibi alanlarda anlaşma yapıldığı ileri sürülüyor. Haberde bu kapsamda projelere ayrılan toplam yatırım miktarının on beş milyar yuan olduğu, Zhejiang eyaletinin Aksu vilayetine on yıldır yardım ettiği ve doksan altı binden fazla iş imkanı yarattığı iddia ediliyor. Gözlemciler, Çin hükümetinin Uygur Türklerini yurt içinde ve dışında istihdam adı altında düşük ücretlerle köle olarak zorla çalıştırdığını ve Çin'in bölge genelinde yürüttüğü zorunlu çalışma siyasetinin giderek genişlemeye ve ağırlaşmaya başladığına dikkat çekerek, uluslararası toplumun Çin Komünist Partisi tarafından ortaya çıkarılan kölelik sistemine tepki göstermesi gerektiğini vurguladı. Twitter yüz yetmiş bin Çinli hesabı askıya aldı. Twitter, on bir Haziran'da Çin propagandası için özel olarak kullanılan yüz yetmiş binden fazla hesabı kapattığını açıkladı. Yapılan açıklamalara göre bunlardan yirmi üç bin yedi yüz ellisi Çin'in resmi hesapları olduğu ve yüz elli binden fazlasının sahte hesaplardan oluştuğu bildirildi. Ayrıca söz konusu hesapların siyaset ağırlıklı ve Hong Kong olayları, Amerika'daki protestolarla ilgili çarpıtıcı bilgi yaydığı belirtildi. Twitter bahsi geçen hesapların sadece medyadan bilgi almak için kullanıldığını, kapatılan bazı hesaplardaki içeriğin korunacağı ve daha sonra araştırma için kullanılacağını duyurdu. Çin ekonomisinde önemli gerilmeler görüldü. Wall Street Journal dün Çin'in Mayıs ayı üretim fiyat endeksinin iki bin on altıdan bu yana en dip seviyeyi gördüğünü açıkladı. Açıklanan verilere göre Çin'in Mayıs ayında sanayi üretim fiyat endeksinin yıllık bazda yüzde üç nokta yedi düşüş göstererek beklentilerin çok daha altına seyrettiğini gösteriyor. Çin'in tüketici endeksi ise Mayıs ayı göstergelerine göre virüs sonrası gıda sektöründe duyulan yoğun talep dolayısıyla yüzde iki nokta dört arttığı, ancak bunun dışında birçok sektör virüs salgını sırasında meydana gelen istihdam üzerindeki olumsuzluklar sonrası ülke çapında milyonlarca düşük gelirli vatandaşın zorluklarla karşı karşıya kaldığı ve Çin'in sosyal güvenlik sistemindeki belirsizliklere ek olarak uluslararası çapta düşen imajı nedeniyle Çin ekonomisinin ciddi bir krize doğru gittiği belirtiliyor. Çin virüsünün dünyaya yayılmasının ardından azalan talep, Çin'in üretim fiyat endeksinde düşüşe neden olurken, uzmanlar Çin'deki işsizlik ve ücret kesintilerinin bir iki yıl daha sürebileceğini düşünüyor.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.